Selamın aleyküm. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kuzenimle eyes oynayacağız.
Evet.
Kuzenim yanımda.
Evet.
Kuzenim konuş.
Merhaba.
Arkadaşlar birisi mesaj atıyor, ona bakalım. Ee, ne diyor? Arkadaşlar e, o kişiyi tanımıyorum. Hadi Eyes'e gir.
Girdim.
Arkadaşlar arkadaşımla beraber oynayacağız değil mi arkadaşım? Arkadaşım diyorum.
Evet.
Canım, aşkım, güzel kuzenim.
Evet.
Arkadaşlar birisi bize küfür ediyor. Arkadaşlar Arkadaşlar video on dakikalık olacaktır.
Hadi söylüyorum Emir Emir. Hadi söylüyorum.
Tamam Yiğit Efe. Arkadaşlar sesi kısamıyorum. Arkadaşlar sesi kısamıyorum.
<laughs>
Arkadaşlar sesi kısamıyorum. O yüzden böyle yapacağım.
Çok oyun.
Oyna. Hayır, yanlış şeye bastım.
Hayır.
Arkadaşlar yanlış şeye bastım.
<laughs>
Arkadaşlar yanlış şeye bastım. Yiğit değişik sesler çıkartma.
Tamam.
Arkadaşlar birazdan başlayacağız. Sizi beklettik biraz.
Beklettik.
Çok oyunculu bir arkadaşımla oyna. Davet kodu Yiğit Efe.
elli bir elli üç dokuz.
Git. Git. Ya git. Ya git. Arkadaşlar giriyoruz birazdan.
Hiç pişman değilim senin olmaktan.
Girdik. Sen,
Oha Emir sen kelsin.
sen de gelsin. Hmm, do. Arkadaşlar bir tane şuval aldım. Arkadaşlar Yiğit Efe kayboldu. Yiğit neredesin lan? Hı.
Hadi gidelim.
Yiğit sen başka odalara git.
Tamam. Ben bir proyum.
Yiğit başka odalara gitsin oğlum.
Gidiyorum oğlum. Göz buldum.
Ben de buldum. Arkadaşlar aşağı katta şu anda gördüm.
Gördün mü?
Hayat buysa vın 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 vın. Emir Ali yani Türkçesine var, ne düşünüyorsun?
Lan Allah.
Ne oluyor? Ne oldu? Emir Ali.
Arkadaşlar canavar geliyor.
Emir bizim katta. Göz kullandım. Pardon, alt kata indi.
Arkadaşlar az önce geldi. Biraz korktuk.
Kimmiş lan o? Emir Ali sen neredesin?
Yiğit Efe ben yatak odasındayım.
Yatak odasında mısın?
Arkadaşlar sekiz torbamız oldu. Altısı benden resmen.
Selamun aleyküm.
Aşağı katta arkadaşlar, rahat olalım.
Rahat mı olalım?
Evet.
Göz buldum. Göz buldum. Göz, göz, göz buldum.
Nerede Yiğit Efe?
Aşağı katta gelecek. Arkadaşlar kaçmamız lazım çünkü aşağı katta.
Buradan çıkmayalım çünkü bir sonraki oda çıkıyor direkt şeyden. Dışarıya çıkıyor.
Bir yol. Ay, Emir Ali geliyor.
Arkadaşlar geliyor. Canavar geliyor arkadaşlar. Yiğit Efe. Gözüm var.
Hayat buysa vın vın. Ölelim. Bana baksana.
Arkadaşlar üst katta. Oğlum burası neresi lan? Sen bir rol oynadığında buraya girmiş miydin böyle bir yere?
Oy. Evet.
Yiğit gözün var mı?
Gözüm, gözüm yok. Galiba geliyor.
Evet geliyor bence de.
Maalesef yok olacağız.
Arkadaşlar geliyor canavar. Arkadaşlar gözümüz olsun. Yiğit Efe piyano mu çalıyorsun?
Ben dünyayı çeviriyorum.
Arkadaşlar bu oda boş bir yer.
Niye çıkmıyoruz ki?
Ben korkuyorum Yiğit Efe. Sen çıksana Yiğit Efe.
Bismillah. Bismillah. Kaç.
Yiğit Efe.
Böyle öleceğiz. Kaç, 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 kaç.
Arkadaşlar az kalsın ölüyordu.
Geldi, geldi.
Yiğit Efe ölüyordu arkadaşlar.
Geldi.
Arkadaşlar.
Geldiler abi, geldiler. <laughs> Ya, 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 ya. Geldiler.
Arkadaşlar en azından bir odaya girdiğimizde o canavar gelemiyor. Bu iyi yanlarından.
Yanında geleyim mi Emir Ali?
Gel Yiğit.
Geldi. Ama burada sen yoksun ki. Ha, buradaymışsın. Niye biz keliz?
Arkadaşlar video bu kadar olacaktı. yedi dakika oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Part iki gelecek arkadaşlar.